Fly me to the moon and let me play among the stars.
Evet.
Şimdi onu da ben de söylerim canım.
Tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Anneler de Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ne kadar çocuklarımız istese de bir baba olarak görüşünüzü almak istiyoruz.
And let me play among the stars.
Kızınız Aybe, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Aybegüm'ü, oğlumuz Mehmet'i istiyoruz. Sizin görüşünüzü almak istiyoruz.
Allah razı olsun. Önce öncelikle hoş geldiniz. Allah çocuklarımız zaten birbirlerini biliyorlar, tanıyorlar. Her ne kadar son çocuğum olsa da tabii ki bu benim için zor bir şey olsa da hayırlı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Onların mutluluğu bizim her zaman için isteğimizdir. Sonuna kadar arkasında olalım.
Tabii.
Başka isteğimiz yok yani zaten.
Evet, Allah razı olsun.
Tabii zaten herkes
Efendim.
<laughs> Kızınız Aybegüm'ü, oğlumuz Mehmet'i istiyorum. Siz ne dersiniz? Sizin gönlünüz var mı?
Ben de <laughs> tabii ki de benim ben de hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. Oh, in other words, in other words, in other words, I love you.